Evet arkadaşlar, bugün şey battaniyenin içinde kalıyoruz. Hadi bakalım doktor.
Evet arkadaşlar, bugün battaniyenin içinde kalıyoruz.
Dur arkadaşlar. Şunu çekeceğiz.
Evet, onu bitti. Attı. Gir bakalım Bartu.
Girdim doktor.
Şimdi ben de gireyim. Bekle Bartu. Uf.
Hadi.
Bekle. Gir içeri. Of.
Arkadaşlar.
Bir bekle flaşa.
Merhaba. Bu tabak tabak şu.
Hayır, ışığı kapatırsak görünmeyiz.
Tabak. Tabak.
Arkadaşlar bakın.
Bir.
Bir yerimiz açık değil. Arkadaşlar.
Tuttular.
Evet, burada bugün kalmaya çalışacağız. Evet, bu çok şanslıyız. Bu videoyu e, kışın çektiğimiz için çeşitli çeşitli challenge'larımız olacak efendim.
Arkadaşlar Doktor. Doktor. Şey ışığı da kapatalım mı?
Challenge'larımız olacak çeşitli çeşitli.
Arkadaşlar çünkü video çekiyoruz.
Challenge'lı çe çeşitli çeşitli challenge'larımız olacak. Ee, öyle challenge'larda cezalar da var, ödüller de var. Şunu şık. Ama cez e, ödüller tabii ki de şey arkadaşlar. Hmm. on dakika dışarıda kalma. Bütün her şey aynı. Arkadaşlar birkaç dakika sonra size videoyu açacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur doktor.
Belki anlat.
Arkadaşlar sonunda bir tane yemekler yiyeceğiz. Cips yiyeceğiz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir dakika sonra açıyorum. Pardon, yanlışlıkla durdurdum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, yine girdik içeri. Bir dakika bir şey yaptık. Kalk lan.
<laughs>
Ee, evet arkadaşlar şu an dakika iki arkadaşlar. Kalk kalk. Dakika iki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dakika iki arkadaşlar. Hmm. Her iki dakikada bir e, ödül ve cezamız olacak. Şu an dördüncü dakikada cezamız olacak. Çok uzun sürerse Allah dua ediyor galiba. Çok uzun sürerse ise üç dakika da olacak ve üç dakika oldu ama şimdi yapmayacağız. Çünkü uzun sürmez.
Bartu bizle konuşursa. Konuş Bartu, anlat. Battaniyenin içinde kalınca ne hissediyorsun?
Ee, cips etiyorum.
Hayır öyle değil. Mesela sıcak mı hissediyorsun, soğuk mu?
Soğuk.
Soğuk battaniyenin içinde kalırken.
Evet.
Peki güzel oluyor mu?
O diyor. Çok soğuk oluyor.
Battaniyenin içindeyken.
Evet.
Hmm.
Ama biraz çok sıcak.
Hmm.
Biraz üstümüzü açalım.
Hayır açma.
Üst.
Olmaz, olmaz, olmaz. Çek.
Ellerim öyle olsun.
Olmaz.
Notumam biraz aşağı atlalı
Arkadaşlar. Nereye gidiyorum?
atlalı diyorum.
Gidiyor. Aha dördüncü dakika oldu Bartu. Şimdi çıkacağız. Sen ödül ve cezanı çekeceksin. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bende üç tane, Bartu'da ise üç tane var arkadaşlar. Toplam altı tane var. Evet arkadaşlar, ödül ve cezalarımız. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi biz atacağız. Arkadaşlar şimdi her dakikada bir seçtiği için e, ilk Bartu seçecek. altıncı dakikada ise ben seçeceğim. Evet, lafı fazla uzatmadan üç, iki, bir deyip atalım. üç,
Dur.
üç, iki, bir. Attık. Bartu seç bir tanesini.
Hmm.
Ver bakalım açalım. Hmm. El sen aç. Aç ya. Bakın çıktı.
Lütfen.
Bekle. Ver. Ne yapıyorsun?
Bakın.
Ver bir.
Hmm.
Açama, açamıyorsun. Hadi dakikamız gidiyor.
Tam ortamı sana.
Hayır ben açamam. Hmm.
Ortamı sana. Hı?
Bekle. Hı, açtım. Bekle. Ya hayır ya.
Ne?
Dışarıda kal çıktı. Sen birazcık dışarıda kalacaksın. Ben seni sonra çağıracağım.
Tamam.
Yani sen birazcık dışarı çık. Bu ödülümüz de gitti.
Hadi bakalım.
Birazcık sen bunları topla, tamam mı?
Tamam.
Bunları topla. Ben seni çağıracağım. Bu elendi. Evet, bu burada. Bunları topla. Buraya koy.
Nereye?
Buraya koy. Evet, ben gidiyorum. Yine girdim. Evet, yanıyorum burada ya. Gerçekten de yanıyorum. Bak dışarıda şimdi. Soğuk soğuk. Benim de hep flash oluyor. Belki dışarıda soğuk soğuk ya. Şimdi dakika kaç, bir dakika. Dakika altı.
Hmm. Hmm.
sekizinci dakikada ben çekeceğim için. Hmm, neydi o? Bartu da içeri girecek sekizinci dakikada.
Hmm.
Ben çekeceğim. O zaman da Bartu içeri girecek. Çok sıcak burası.
Hangisini alsam?
Hmm, dışarıda oyuncak oynuyor. Bakın kaç dakika. Yüz olmuş, daha bir dakika var.
Doktor.
Hmm.
Bak. Şimdi yemek yemeğimi şimdi oynayalım.
Dur, açma.
Oynarım ben de lazım.
Hayır abi, bekle. Bekle ama bekle.
Oynarım ben de. Tamam.
Daha değil. Bakalım. Daha otuz saniye var.
Ben burada duruyorum o zaman.
Hayır, git buradan. Evet, ikinci çocuk bu ya.
Elini tut.
Benim zaten içeride. Ya çok sıcak gerçekten.
O zaman biraz dışarı çık.
Aa, sekiz dakika oldu.
Nerede?
Oh, içeri gidin artık. Arkadaşlar şimdi benim ödül cezalarımda.
Beş.
Arkadaşlar Bartu atmak istiyormuş.
Üç.
Bekle. Ee, acı çıkar, acı çıkarsa çok üzülürüm gerçekten. Bartu.
Ne?
Şimdi üç, iki, bir.
Üç. Bir.
Evet, ben seçiyorum.
Beş.
Ee, Bismillah ve seçtim.
O zaman aç.
Sırada. Bekliyorum.
Kamerayı bir at. Bakın arkadaşlar bu. Bak arkadaşlar.
İnşallah acıya çıkmaz.
Başına. Mem. Ne çıktı?
Bekle. Hayır ya.
Ne çıktı?
Acı ye.
Ha ha ha.
Git onu oraya koy. Şimdi acıyı yemek gidiyoruz. Al bunu, git oraya koy.
Ha?
Bunları topla, ben acıyı alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün şey battaniyenin içinde kalıyoruz. Hadi bakalım doktor.
Evet arkadaşlar, bugün battaniyenin içinde kalıyoruz.
Dur arkadaşlar. Şunu çekeceğiz.
Evet, bitti. Attı. Gir bakalım Bartu.
Girdim. Doktor.
Şimdi ben de gireyim. Bekle Bartu. Uf.
Hadi.
Bekle. Gir içeri. Of.
Arkadaşlar.
Bir bekle flaşa.
Ne yapalım? Dur, kapat kapat şu.
Hayır, ışığı kapatırsak görünmeyiz.
Kapat. Kapat.
Arkadaşlar bakın.
Bir.
Bir yerimiz açık değil. Arkadaşlar.
Tuttular.
Evet, burada bugün kalmaya çalışacağız. Evet, bu çok şanslıyız. Bu videoyu e, kışın çektiğimiz için çeşitli çeşitli challenge'larımız olacak efendim.
Arkadaşlar tuttu. Tuttu. Şey ışığı da kapatalım mı?
Challenge'larımız olacak çeşitli çeşitli.
Arkadaşlar çünkü video çekiyoruz.
Challenge'lı çe çeşitli çeşitli challenge'larımız olacak. Ee, öyle challenge'larda cezalar da var, ödüller de var. Şunu ama cez, e, ödüller tabii ki de şey arkadaşlar. Hmm. on dakika dışarıda kalma. Bütün her şey aynı. Arkadaşlar birkaç dakika sonra size videoyu açacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur tuttu.
Belki anlat.
Arkadaşlar sonunda bir tane yemekler yiyeceğiz. Cips yiyeceğiz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir dakika sonra açıyorum. Pardon, yanlışlıkla durdurdum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, yine girdik içeri. Bir dakika bir şey yaptık. Kalk lan.
<laughs>
Ee, evet arkadaşlar şu an dakika iki arkadaşlar. Kalk kalk. Dakika iki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dakika iki arkadaşlar. Hmm. Her iki dakikada bir e, ödül ve cezamız olacak. Şu an dördüncü dakikada cezamız olacak. Çok uzun sürerse Allah dua ediyor galiba. Çok uzun sürerse ise üç dakika da olacak ve üç dakika oldu ama şimdi yapmayacağız. Çünkü uzun sürmez.
Bartu bizle konuşursa. Konuş Bartu, anlat. Battaniyenin içinde kalınca ne hissediyorsun?
Ee, cips etiyorum.
Hayır öyle değil. Mesela sıcak mı hissediyorsun, soğuk mu?
Soğuk.
Soğuk battaniyenin içinde kalırken.
Evet.
Peki güzel oluyor mu?
Oluyor. Çok soğuk oluyor.
Battaniyenin içindeyken.
Evet.
Hmm.
Ama biraz çok sıcak.
Hmm.
Biraz üstümüzü açalım.
Hayır açma.
Üst.
Olmaz, olmaz, olmaz. Çek.
Elim öyle olsun.
Olmaz.
Notuma aşağı atlalı deyip
Arkadaşlar. Nereye gidiyorum?
atlalı diyorum.
Gidiyor. Aha dördüncü dakika oldu Bartu. Şimdi çıkacağız. Sen ödül ve cezanı çekeceksin. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bende üç tane, Bartu'da ise üç tane var arkadaşlar. Toplam altı tane var. Evet arkadaşlar, ödül ve cezalarımız. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi biz atacağız. Arkadaşlar şimdi her dakikada bir seçtiği için e, ilk Bartu seçecek. altıncı dakikada ise ben seçeceğim. Evet, lafı fazla uzatmadan üç, iki, bir deyip atalım. üç,
Dur.
üç, iki, bir. Attık. Bartu seç bir tanesini.
Hmm.
Ver bakalım açalım. Hmm. El sen aç. Açıyor. Bakın çıktı.
Lütfen.
Bekle. Ver. Ne yapıyorsun?
Bakın.
Selfie.
Hmm.
Açama, açamıyorsun. Hadi dakikamız gidiyor.
Tam ortamı sana.
Hayır ben açamam. Hmm.
Ortamı sana. Hı?
Bekle. Hı, açtım. Bak. Bak ya. Ya hayır ya.
Ne?
Dışarıda kal çıktı. Sen birazcık dışarıda kalacaksın. Ben seni sonra çağıracağım.
Tamam.
Yani sen birazcık dışarı çık. Bu ödülümüz de gitti.
Hadi bakalım.
Birazcık sen bunları topla, tamam mı?
Tamam.
Bunları topla. Ben seni çağıracağım. Bu elendi. Evet, bu burada. Bunları topla. Buraya koy.
Nereye?
Buraya koy. Evet, ben gidiyorum. Yine girdim. Evet, yanıyorum burada ya. Gerçekten de yanıyorum. Bak dışarıda şimdi. Soğuk soğuk. Benim de hep flash oluyor. Belki dışarıda soğuk soğuk ya. Şimdi dakika kaç, bir dakika. Dakika altı.
Hmm. Hmm.
sekizinci dakikada ben çekeceğim için. Hmm, neydi o? Bartu da içeri girecek sekizinci dakikada.
Hmm.
Ben çekeceğim. O zaman da Bartu içeri girecek. Çok sıcak burası.
Lazım.
Hmm, dışarıda oyuncak oynuyor. Bakın kaç dakika. Üç olmuş, daha bir dakika var.
Doktor.
Hmm.
Bak. Şimdi yemek yemeğimi şimdi oynayalım.
Dur, açma.
Oynarım ben de lazım.
Hayır abi, bekle.
Oynarım ben de.
Bekle ama bekle.
Tamam.
Daha değil. Bakalım. Daha otuz saniye var.
Ben burada duruyorum o zaman.
Hayır, git buradan. Evet, ikinci çocuk bu ya.
Elini tut.
Benim zaten çarptı. Ya çok sıcak gerçekten.
O zaman biraz dışarı çık.
Aa, sekiz dakika oldu.
Nerede?
Oh, içeri gidin artık. Arkadaşlar şimdi benim ödül cezalarımda.
Beş.
Arkadaşlar Bartu atmak istiyormuş.
Üç.
Bekle. Ee, acı çıkar, acı çıkarsa çok üzülürüm gerçekten. Bartu.
Ne?
Şimdi üç, iki, bir.
Üç. Bir.
Evet, ben seçiyorum.
Beş.
Ee, Bismillah ve seçtim.
O zaman aç.
Sırada.
Tam böyle bir at.
Bekliyorum.
Bakın arkadaşlar bu. Bak arkadaşlar.
İnşallah acıya çıkmaz.
Başına. Mem. Ne çıktı?
Bekle. Hayır ya.
Ne çıktı?
Acı ye.
Ha ha ha.
Git onu oraya koy. Şimdi acıyı yemeye gidiyoruz. Al bunu, git oraya koy.
Ha?
Bunları topla, ben acıyı alıp geliyorum. Hadi bunları topla da ben gidiyorum acıyı almaya. Evet arkadaşlar, gidelim.
Burası müsait olmadığı için videoyu durduruyorum. Müsait mi ki arkadaşlar? Geldik. Açıyoruz.
Topladım.
Evet, açtık.
Arkadaşlar ben dedim.
Ve
Oynayacak.
acıyı aldık. Kapat Bartu, kapat. Acı. Bartu kapıyı kapat.
Oy anne bu ne?
Ya.
Ye bakalım.
Uf, of.
Ay sosu.
Uf ya. Açıyorum.
<laughs> İstersen ben açayım.
Hı. Hı, hı.
Ah, bak. At.
Şöyle. Evet, ben bunu kaşık almayı unuttum. Koş küçük bir tane çay kaşığı alıp gel.
Taş karıştırıyorsun ya.
Evet onu. Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Ay tortu ne? Bana oynuyor dayı.
Arkadaşlar şöyle acı biber sosu yazıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Döküyoruz. Yapma. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaş.
Döktük bayağı. Tabii ki de bahçeye çıksa bu kadar dökmeyecektik. Yiyorum Bartu.
Bir,
üç, iki,
iki, bir.
bir. Ya çok korkuyorum ama.
Dört, iki, üç.
Ve ah. Huh. Allah çarpsın çok acı.
Acıları tortuyorum. Desene tatlı.
Yiyorum diyeyim mi? Ah. İlk acı biber sürmemişiz ya. Ah, karnım ağrıdı. Çok acı. Bakın kaşığın hepsi bitti.
Aa, bakın üstünde izi bile var. Ağzım yanıyor. Tam şuram çok ağrıyor. Onun kapağını getirsene. Yatağın içine giriyoruz.
Böyle yaparım. Işığı döndürme.
Arkadaşlar.
Bana ışığı döndürme.
Niye?
Döndürme.
Ama seni çekmem gerekiyor. Kamerada bana ışık gelmiyor. Arkadaşlar video hızlı bitsin diye ee, biz bir şeye karar verdik. Her dakikada bir şey çekeceğiz arkadaşlar.
Acıralı Ellerim kırılmış.
Ceza ve ödül.
Aa! Ama çok acıyor oğlum.
Hmm.
Elim kırılmış.
Ondan sonra
Hayır elim.
hmm, su falan içeceğiz.
Elim sanırım.
Acı yediğim için benim midem çok ağrıyor şu anda.
Benim ya yapma, çok acıyor.
Su içemedik daha. Ben daha su içemedim tabii, acı içmese de olur. Ama burada konuştuğumuz için tabii ki de dilimiz çok kuruyor.
Dostum sen ayran içeceksin. Dostum sen ayran içeceksin.
Olmaz ben. Evet. Bir dakika oldu.
Çünkü sen hastasın ya.
Bak hadi çık. Bekle, senin cezaların.
Ne?
Senin cezaların gelecek.
Ne cezaları?
Bekle. İnşallah acı sos çıkar sana.
Acı. Dostum ama sen acı saçı bunu yemeyeceğim. Çöp çat yiyeceğim. Var ya. Ye...
Azıcık dökeceğim ben sana bundan.
Ama o tam su su.
Hayır olmaz. Tamam sana su veririz çok yanarsan. Değil mi arkadaşlar? Çünkü küçük o.
Evet çiteyim.
Bekle şu ikilen. Bekle da sen içmeyeceksin onu.
Ben içeceğim.
Hayır. Hayır ne yapıyorsun?
İçeceğim.
Hayır abim.
Aa, yanıyorum.
<laughs> Abartma lan.
Aa, aa yanıyorum yanıyorum.
Dinle beni. <laughs> Koş anneler su versin. Koş anneler su versin. Abim koş anneler su versin.
Burada var, burada var.
Burada su yok. Gel bakalım. Bakalım. Ha yanmıyormuş ya ağzını niye ışıldırıyorsun öyle?
Ya orada şey.
Cezalarla ödüller de elimde kaldı. Hadi bak yanmamışsın abim işte. Hadi gel oynayalım. Hadi. Gel gel oynayalım işte.
Anlamayalım. Ben de yiyeceğim.
Hadi ama bir kere tamam son son el bu son el. Bırak bırak son el. Hadi gel bir kere atalım bakalım ne çıkacak. Atıyorum. Sana bu arkadaşlar White oynamak istemediği için e, oynamayacağız. Bu sürü saatimiz kaldı burada. Seç.
Ortadaki.
Bunu seçti. Uçacaksın. Uçacaksın.
Havalı uçacaksın.
Ay, elinde acı olmuş.
Öyle oldu.
Böyle yazı belli olmuyor. Bir dakika. Acıya mı çıktı? Vallahi acıye.
<laughs> Yemeyeceğim hadi.
Ben su vereceğim, su vereceğim.
Hayır yemeyeceğim.
Vallahi su vereceğim.
Yemeyeceğim.
Ama su vereceğim.
Yemeyeceğim ama.
Bak ne kadar dökeceğim gel. Ne oluyor? Ambulans mısın sen? Evet. Döküyoruz Bartu ya.
Tamam ben ya anneme bir şey sorup da cipsimi de alayım.
Tamam hadi gel, bu kadarcık ye bir. Bak. Şu kadar.
Su getir.
Ay. Tamam gel. Direkt koyacağız suya zaten. Videoyu kapatacağım.
Su getir.
Evet arkadaşlar bakın Bartu yiyor şu kadar.
Su getir.
Tamam.
Hemen.
Tamam.
Su getir.
Tamam gel birazcık arkadaşlarla konuş, ben geliyorum. Hayır bırak onu, git arkadaşlarla konuş, ben geleceğim.
Arkadaşlar. Ama ağzım yanıyor. Baksanıza. Yüzüme.
Gel.
Evet.
Evet Bartu için.
Hemen su ver.
Bakın.
Yemeyeceğim.
Ama hadi su. Hadi.
Yemeyeceğim.
Bartu.
Yemeyeceğim.
Ama arkadaşlar haksızlık olur. Gel hadi.
Yemeyeceğim.
Hadi gel. Ama olmaz. Gelsene. Bartu. Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Tutucu.
Al. Hadi yemen gerek. Hadi iç o zaman.
Tutucu.
İç iç. Yedi ha. Acı mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Pow.
Tuttu.